Azerbaycan, biz Yunan'la harp ederken, bu işte son perde Azerbaycan'dır. Biz Yunan'la harp ederken bizi madden desteklemek için şu dergiyi çıkardı. Bakın. Kardeş kömegi, yani kardeş yardımı. Burada Osmanlı bir ceylan yaralı, kurtlar saldırmış. Bununla para topladılar. Ne kadar topladılar, ne kadar gönderdiler malum, malum değildir. Hint Müslümanlarının parası gibi birinin cebine girmiştir o da. Belli değil. Ama bu Yunan'la harbeden Türkiye'ye yardım için Azerbaycan'ın başlattığı bir propagandanın dergisidir. Kardeş kömegi. Ceylan Osmanlı'dır. Kurtlar da saldırıyor, Yunan vesaire. Biz ne yaptık? Bizim idarecilerimiz ne yaptı? Komünizmi şirin göstermek için Rusya'dan Yeşil Ordu diye bir ordu gelecek, bize yardım edecek diye bir propaganda başlattılar. Ankara'da Komünist Partisi kurdular. Bazı milletvekilleri kalpakların üzerine orak çekici işlediler. Çok kısa söyleyeceğim, vakit yok. Bu engamda Bolşevik ihtilalinden sonra komünistler Çarlık devrini emperyalist olmakla itham ederek işgal ettikleri memleketlere istiklal verdiler. Ermenistan müstakil oldu, Azerbaycan müstakil oldu, Buhara müstakil oldu vesaire. Bu müstakil cumhuriyeti, cumhuriyetleri Denikin ordularıyla kavgalarını, yani Çarlık taraftarı Rus ordularıyla meselelerini halledip ayaklarını sağlama basınca yeniden toplamaya başladılar. Azerbaycan'ın hududuna onuncu on birinci kolordularını dayadılar. Azerbaycan öt, nereye geçiyorsun? Enver Paşa'nın kardeşi Halit Paşa. Mustafa Kemal'in iddiasına göre Mustafa Kemal'in kendisine çektiği telgraflar üzerine Azerbaycan parlamentosuna gitti. Bu orduların sizden bir alıp vereceği yok. Bunlar bize yardıma gidiyorlar. Hudutları açın geçsin dedi.
Azeriler, aa kardeşlerimize kömek mi gidir? Buyursun geçsin dedi. Ruslar girdiler. Azerbaycan'da üç gün katliam, yağma, taş üstünde taş bırakmadılar. Azerbaycan'ı yeniden esir ettiler. Biz Azerbaycan'ı Ruslara peşkeş çektik. Ne için? Kemal Paşa Rusya'dan bir yardım bekliyordu. Gerçekten bundan bir sene sonra da, bir buçuk sene sonra da o yardım alındı. Ne kadar? Dört buçuk milyon ruble altın, kırk bin piyade tüfeği. Azerbaycan'ı da bu yardım mukabilinde sattık. Batum'u da bu yardım mukabilinde sattık. Sattık. Bunun adı budur. Para aldık. Halkın reyiyle bize geçen Batum'dan vazgeçtik. yirmi bir Moskova Anlaşması'yla. Halkın reyiyle Batum bize geçmiştir. Birinci Büyük Millet Meclisi'nde dört tane Batum milletvekili vardır. altmış altı senesinde ben Sarıklı Mücahitleri yazarken biri İlmiye'dendi, Ali Rıza Acar'a. Sarıklı müderris. Onunla röportaj yaptım. Sarıklı Mücahitler isimli kitabında görebilirsiniz. Batum da bu yardım mukabilinde verildi. Dört tane milletvekili göndermiş birinci meclise. Bolşevikler iktidara geçince bizimle Brest-Litovsk muahedesini yaptılar. Batum'u, Kars'ı ve Ardahan'ı terk ettiler. yetmiş sekiz doksan üç Harbi'nde geçmişti onlar. kırk sene sonra. Ermeniler kabullenmedi bu işi. Kazım Karabekir harben girdi, Gümrü muahedesini yaptı. Ermenilere kabul ettirdi Batum'un bize gelmesi, bize kalmasını. Bir de böyle geçti. Gene kırgül çıkardılar. Bir plebisit yapıldı. Plebisit de Türkiye'nin lehine çıktı. Böyle bir yeri Mustafa Kemal Paşa diyor ki, zabıttan kitaba koydum, zabıttan, meclis zaptından. Beni bilen bilir ki ben asla delilsiz konuşmam. Meclis zaptından bizim Azerilere verdiğimiz garantiyle teşvikimiz, teyidimiz, müzaharetimiz sayesinde Ruslar Azerbaycan'a girdiler ve burasını suhuletle işgal ettiler diyor. Ağzıyla mecliste bunu söylüyor. Gene hazır bir zihnime bir hatıra hücum etti, onun söyleyeyim de bitireyim şu işi. Biz böyle ihanetlere maruz kalmışız. Halbuki ben size Hocalı katliamında Azerbaycan'daki Ermeni meselesini de anlatırım diye düşünüyordum. Ama bu acı hakikati Azerbaycan'ın istiklaline biz kıydık. Maalesef.
Halil Paşa bir gün Rıza Nuri'nin beraber Ankara'ya giderlerken sana çok sövüyor Azerbaycanlılar. Biz kendimizi müdafaa edecektik. Bizi kandırdı. Açlık hududu işgale uğradık diyorlar. Aa ben onu kendiliğimden yapmadım ki, bana Mustafa Kemal Paşa emretti demiş. İnanmam dedim diyor. Dedi ki Ankara'ya gidiyoruz. Gel evime sana telgraflarını göstereyim. Fakat hacet yok. Mustafa Kemal'in zabıttan sözlerini koydum kitaba. Koydum. Diyecek ki siyaset yardıma ihtiyacım vardı. Denize düşen. Sen kardeşine ihanet ediyorsun. Müslüman bir topluluğu tekrar komünizmin idaresi altında. Neymiş? Müsavat hükümeti İngilizlere mümaşatlık yapmaktaymış. Halbuki komünistlerin tekrar kendisini yutmasından korktuğu için o gün İngilizler komünizmin bir numaralı düşmanı. Çünkü Karl Marx diyor ki ilk defa komünist ihtilali İngiltere'de olacak. O gün sanayinin birinci devleti İngiltere. İşçi emeğinin en fazla istismar edildiği yerde işçi ihtilali tabii olarak zuhur eder diyor. Bu da İngiltere'de olacak diyor. Ondan dolayı İngilizler düşman. İngilizlerden bir destek alırım diye Müsavat hükümeti, Müsavat Partisi hükümeti İngiliz taraftarlığı yapıyormuş. Güya Mustafa Kemal İngiliz'e karşı da İngiliz taraftarlığı yaptığı için ben onları böyle kurban ettim demek istiyor. Kitap çıkınca okursunuz zabıttan. Buraya da zabıtla getirdim ama şimdi vakit yok. Netice şu. Hmm. Bir şiirle söyleyeyim size. <coughs> Na ehil olur, muarızı ehil. Na ehil olur, muarızı ehil. Her Ahmet'e bulunur bir Ebu Cehil. Şahsiyetli adamın da düşman olur, şahsiyetli, başarılı milletin de düşmanı olur. Biz büyük bir milletiz. Üstelik ümmetin lideriyiz. Bu Anadolu Müslümanı bu ümmetin lideridir. Yerimizi kimse dolduramamıştır. Hala ümit Türkiye'dedir. Hala. Neredeki bir Müslümana sorarsan beklenti Türkiye'dendir. Türkiye'de üst üste iki taş koymak İslamiyet'in kazancı itibariyle üst üste iki taş koymak topyekün Suriye'yi kurtarmaktan daha mühim. Çünkü kalp hastayken başka uzuvların sağlamlığı beş kuruş etmez.
Türkiye ya kalp ya da beyin mesabesindedir. Bu tarihin bize içtiği bir roldür. Tarihte bu başarıyı elde eden başka bir millet yok. bin dört yüz yıllık İslam tarihinin bin yılında biz lideriz. Kimse kimseye bunu ihsan etmez. İngiltere iftihar ediyordu. Maverai Epor, Britanya İmparatorluğu. Okyanuslar ötesi Britanya İmparatorluğu yüz sene sürmedi. Rusya dünyayı yutmaya kalkıyordu. seksen senede çöktü. Erken bunamaya uğradı. Biz bu işi bin yıl yürüttük. üç yüz üç yüz elli sene Selçuklu, altı yüz altı yüz elli sene Osmanlı, bin yıl İslam'ın bayraktarlığını yaptı. Daha ileri bile gidebilirsin. Abbasilerin ordusu kamilen Türktür. Samarra şehrini Halife Mutasım Türkler için kurmuştur ki Arap'la evlenmesin, cengaverlikleri bozulur. Şehvetli Arap kadınları bu milletin cengaverliğini bozar diye. Bunu yapan bir Arap, Abbasi halifesi. Liderlik kimseye, kimse tarafından bahşedilmez. O şahsi kabiliyetle ve Allah'ın takdiriyle alınır. Hiç kimse bizim yerimizi dolduramamıştır. Bunun manası Allah yerimize tayin yapmadı. Tayin yapmadı. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala diyorsunuz da her oluş izinledir. Allah'ın izni varit olmadan ağaçtan yaprak düşmez. Müslümanların ilmi marifettir. Çünkü her oluşta beşeri iradeye ilaveten Allah'ın muradı ilahiyesini ve irade-i ilahiyesinin varlığını kabuldür. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala, hayrı da şerri de Allah yapar değildir. Hayır da şer de Allah'ın müsaadesiyledir. O halik sıfatıyla tecelli etmeden hiçbir şey olmaz. İsteyip de yapamadığınız işler kadere ademi tevafuk sebebiyledir.